Sondaki Ahu Tuğba vefat etti. Yeşilçam'ın ünlü ismi Ahu Tuğba hayatını kaybetti. Bir süredir ileri seviye astım hastalığıyla mücadele eden 69 yaşındaki ünlü sinema sanatçısı Ahu Tuğba ABD'nin Miami şehrindeki evinde hayatını kaybetti. Yeşilçam ünlüleri tek tek aramızdan ayrılıyor. Ünlü oyuncu Ahu Tuğba, daha önce geçirdiği trafik kazasının ardından yaşamını sürdürdüğü Miami'de hayatını kaybetti. Ahu Tuğba geçirdiği trafik kazasının ardından burada bir süre tedavi görmüştü. Ölümü dogrulandı. Bir süredir astım hastalığıyla mücadele eden Tuğba'nın kızı Anjelik, annesinin ölümünü doğruladı. Cenazesi Türkiye'ye getirilecek. Ünlü oyuncunun ölüm haberini duyuran Film-San Vakfı Genel Müdürü Kıvanç Terzioğlu, Ahu Tuğba'nın cenazesinin Miami'den İstanbul'a getirilmesi için belediye birimleri ile irtibata geçildiğini açıkladı. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.